Herkese merhaba, ben Burcu Kılınç, kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyorduk çünkü bunun için gerçekten vakit ayırmak çok zor. Bir de gördüğüm kadarıyla en çok da çeyiz videolarını izliyorsunuz. Ben de o yüzden tekrar bir çeyiz videosu, yani daha doğrusu mutfağımda neler var videosu çekmeye karar verdim. Elimden geldiğince tanıtacağım. Umarım sizlere faydalı olurum. Siz de bu arada hani şunu şöyle yaparsan daha iyi olur dediğiniz yerler olursa lütfen yorum yazarak bana yardımcı olabilirsiniz. Evlendikten sonra takipçilerim işte evinin videosunu da çek, mutfak eşyaların ev videosu, bunları da merak ettiniz, bunları da sordunuz. Uzun zaman oldu video çekmeyeli çünkü araya bir pandemi girdi biliyorsunuz. Aynı zamanda da işlerde biraz yoğunlaşınca, bir de üzerine evliliği oturtmaya çalışınca artık bugüne kadar geldik. E, tam anlamıyla mutfağım tamamlandı yüzde yüz diyemem ama e, en azından e, kullanacak şekilde, beni idare edecek, yemeklerimi yapacağım şekilde mutfağımı tamamladığımı düşünüyorum. Elimden geldiğince de sizlere anlatacağım. Umarım faydalı bir video olur sizler için de. Pratik e, yerleştirmeye çalıştım. Çok fazla dolabım yok ama hani bana yeterli oluyor. Düzgün e, bir şekilde yerleştirdim. Umarım size de bir faydam olur diye düşünüyorum. Bugün kendimi ayrıca bir rahat ve iyi hissediyorum. Çünkü bu üzerimde gördüğünüz güzel kombin en yakın arkadaşlarımın butiğinden şu şekilde sizlere de göstermek istedim. Ben çok rahatım. <laughs> Buraya da linkini bırakacağım. Mutlaka takip edin. Çünkü aşırı güzel kıyafetler var ellerinde. Ve e, yeni başlamış olmalarına rağmen inanılmaz güzel gidiyorlar. E, ve bunu tanıtım aşamasında da çok başarılı bir şekilde devam ettiriyorlar. Çok iyi ve kaliteli parçalar seçiyorlar. Çünkü e, ikisi de e, giyinmeye çok önem veren ve hani bunu da e, müşterilerine yansıtmaya çalışan insanlar. Ve onlar benim en yakın arkadaşlarım. E, o yüzden mutlaka takip etmenizi öneriyorum. O zaman başlayalım. Şimdi e, ocağın kenarındayız. Ee, ilk dolabımın içinde neler var onları göstermek istiyorum size. Buraya özellikle ocağa yakın olduğu için ve hani direkt e, çay demleme ve kahve olayı da burada olduğu için bardakları biraz yakın koymayı tercih ettim. Çünkü daha pratik olacaktır. Burada hemen suyumu ısıttıktan sonra kahve bardağımı alıp hemen kahvemi yapabiliyorum veya çay servisine geçebiliyorum. Birlikte yakından bakalım. Bardaklarımı buraya yerleştirdim, fincanlarımı. Diğer fincanlarım da burada. Filtre kahve, French press aynı şekilde ve üst katta da yine Türk kahvesi fincanlarım ve normal çay bardaklarım var. Hani bu şekilde daha pratik olacaktır diye düşündüm. Ve direkt ocağın kenarına Bu şekilde bardakları yerleştirdim. Ben e, tezgahımı çok e, dolu sevmiyorum. Bardaklardan sonra hemen bardakların yanına en pratik, yani hemen işte yemeğimi yaptıktan sonra pratik olarak alacağım tabaklar var burada. E, çukur kaselerim. Bunları da hatırlıyorsunuzdur. Porland'dan almıştım hepsini. Bütün takımımı Porland'dan tamamladım. Hop serisi. E, çukur tabaklarım. Hemen şu şekilde pratik. Yine e, bir şeyler koymak için kullandığım tabaklarım. Kırıyordum. Yine düz tabaklarım. Aynı zamanda da sulu yemek için kullandığım tabaklarım var burada da. Hemen yine bardaklarımın yanında. Bir üst dolapta ise, bir üst dolapta ne var ona bakalım. Şampanya bardaklarım var. Onun arkasında, yani burası biraz alkol kısmı gibi. Arkasında yine kokteyl bardakları var. Burada rakı bardaklarım var. En çok kullandığım saklama kaplarım ve onun arkasında da mısır patlattığımız zaman kullandığımız kovalarımız var. Bu dolabı da bu şekilde kullanıyorum. Burada yine aynı şekilde tabaklarımızın olduğu bir dolap var. Önce üst tarafı bitirelim diyorum. Ondan sonra alt kısma geçelim. Evet, şimdi diğer üst kattaki olan malzemelerime geldi sıra. Burada da en en büyük Amerikan servislerim var. Şu şekilde buradan kullanıyorum. Aynı zamanda şöyle bir tabağım var. Aşırı kullanışlı bir e, servis tabağı. Yani bunun üzerine neler koyuyorum? Bazı yaptığım mezeleri, ezmeler, sarma, patates kızartması. Bundan iki tane aldım arkadaşlar. Aynı zamanda da iki tane aldığım makarna tabağı. Şu şekilde. Hepsi Porland Hop serisinden. Biliyorsunuz ki. Yine burayı da aynı şekilde aşırı fazla kullanmıyorum. O yüzden biraz diğerlerine göre uzakta. Yani normal düzenli olarak kullandığım tabaklar buradaki tabaklarım, onları biliyorsunuz. Ama bu üst kısımdaki tabaklarımı da yine kullanıyorum ama az kullanıyorum. Evet. Hemen lavabonun üstünde neler var ona bakalım. Günlük bardaklarım var, su bardaklarım var. Bunları Ikea'dan almıştım. Dümdüz su bardağı. Çünkü böyle çok fazla şekilli şükürlü sevmiyorum. Üst tarafta da e, şu an çoğu bulaşık makinesinde. Bu üst tarafa da yine bardak koyuyorum. E, ama çok fazla hani e, koyduğunuz zaman da e, ne bileyim ya. Her bardak her şey kullanılmıyor yani. Şu benim e, belki hatırlarsınız YouTube'da şunlarla kullandığım. Bunları çok beğenmiştim. Diğer devamı da burada.
Onlarla birlikte uygun olsun diye aldım bunları. Yine flamingolu falan. Bunlar da bir altışar tane, kalanı da e, yine bulaşık makinesinde. Bu Mudo'dan water bardakları yılbaşında. Bunun e, şu olayını çok seviyorum. Çünkü şurada ölçüler var. Bu dört yüz mililitre bir bardak. Yani e, kek börek yapımında da gayet mantıklı oluyor. Yine burada da kullandığım ama hani biraz uzak olduğu için ocak kısmında hani daha az kullandığım, günlük tabaklar değil de daha az kullandığım tabaklar ama yine de kullanıyorum hepsini zaten. Tabakları da mesela daha çok böyle hani pasta, börek tarzı şeyleri koyuyorum ve aynı zamanda kahvaltıda da kullanıyorum ve çok rahat, çok memnunum. Bunları Trendyol'dan almıştım arkadaşlar. Şu tabaklarım da e, Trendyol'dan Acar marka almıştım. Bu havluyu L C Waikiki'den almıştım. E, çeyizimden de hatırlıyorsunuzdur. Orada da tepsisi var aynı şekilde. Tezgahta da e, normalde çok fazla bir şey bulundurmayı sevmiyorum ama sabahları kalktığım zaman hemen pratik e, bir kahvaltı hazırlamak istiyorsam eğer bu Tefal'in e, çok pratik bir şekilde e, bu shaker blender'ı kullanıyorum ve e, çok güzel e, içecekler, çok güzel içecekler hazırlıyorum. Ve e, böylelikle de benim işim çok hızlı bir şekilde tamamlamış oluyor. O yüzden hep tezgahın üzerinde duruyor. Biraz tez canlıyım ben. Pratikliği de seviyorum. Şu üst kısımda e, borcamlarım, çukur e, salatalık ve aynı zamanda da detoks sularım, su şişelerim, e, pasta yapımında kullandığım mikserim. Onun arkasında da blenderım var. Ee, yine pratiklik olsun diye onları da o tarafa koymuş bulundum. Kameramı şöyle yerleştireyim. Yani e, genel olarak e, çok fazla eşya almayı sevmiyorum. Kalabalıklıktan hoşlanmıyorum. O yüzden böyle az ve öz, sade yerleştirme taraftarıyım her zaman için. Hemen ocağın yanındaki üst dolabımızda neler var onlara bakalım. Yine porland takımıma uygun olacağını düşünmüştüm. Tentitoni'den almıştım ama maalesef kullanamıyoruz. Çünkü şuraları yani tıkanıyor ve Serkan çok <laughs> sinirleniyor. Bu da aynı şekilde. Şu benim botanik takımıma uysun diye almıştım. Ama maalesef e, kullanamıyoruz <laughs> yani. O yüzden bize şu <laughs> bize şunlar yeterli oluyor. Şöyle. Bunları da yine Ikea'dan aldım arkadaşlar. İçerisine işte bittikçe ekliyorum. E, dört tane aldım. E, çünkü dört tane sığdı buraya. <laughs> Yine bir üst katta şu şekilde e, arkada baklagillerim var. Çayı da yine ocağa yakın koymaya çalıştım. Bu dolabımız da bu şekilde.
Burada benim güzel magnetlerim var. Aynı zamanda da. <laughs> Şurada da çok güzel. Bazen yemek yaptığımda gergin oluyorum ve şu fotoğraflara bakınca rahatlıyorum. <laughs> Burada hemen ocağın kenarında ee, şu olmazsa olmazlarımız tahta kaşıklarım var. Bunlar da Bambu marka. Ee, çok sevdiğim bir arkadaşımın annesi hediye etmişti. Büşra. Buradan da ona öpücükler gönderiyorum. Bunu da Almanya'dan teyzem göndermişti. İnanın e, ocağın yanına koyduğunuz zaman o kadar pratik oluyor ki yemek yapması. Hemen alıyorsunuz, yapıyorsunuz ve inanılmaz kolay oluyor. Yani çok uzak tarafa atmayın yani. Her zaman için yanınızda bulunsun ve sizi bu konuda e, çok fazla rahatlatacaktır. Hemen onların yanında yağdanlıklarım var. Zeytinyağı koyuyorum. Burada sıvı yağ koyuyorum. Genelde yemeklerde zeytinyağı kullanıyorum ama yine de bazen sıvı yağ gerek kalıyor. Burada hemen şurada baharatlıklarım var. Ee, bir iki tanesi boş olduğu için yıkadım. Normalde bu da altılı. Bunu da Ikea'dan almıştım. Burada da yine kullandığım, e, takoda <laughs> kullandığım bir baharat. Takoyu çok seviyorum. Takoda kullandığım bir baharatlığım var. Tuz ve karabiber. Bunların hepsi bana yeterli oluyor. Aşırı baharatlı yemekler yapmıyorum. Genelde de zaten e, sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Hani o yüzden bana yeterli oluyor. Ama hani e, baharatlıklar var. Çok güzel baharatlıklar var. Eğer çok fazla baharatlı yemek yapmayı seviyorsanız tabii ki de e, buraya bir sürü baharatlı koyabilirsiniz. Baharatlıklarınızın da yanında olmasını tavsiye ederim. Çünkü e, onlar da aynı şekilde bir pratiklik kazandırıyor. Ocağın kenarına, yani yakınına koymanızı da tavsiye var her zaman için. Şöyle bir e, masamız var. Onu göstermek istiyorum. Bu masayı biz Ikea'dan aldık arkadaşlar. E, burada gayet kullanışlı. Genelde akşam yemeklerini de burada yiyoruz. E, mutlaka bir Ikea'ya bakmanızı tavsiye ederim. E, çok güzel masalar var kullanışlı. E, ben biliyorsunuz Antalya'da yaşıyorum. E, inanamazsınız yani belki üç ay boyunca sebzelik aradım. Yani ve aşırı pahalı buldum. Yani bilmiyorum siz fark ettiniz mi? beş yüz lira, altı yüz lira, üç yüz lira, dört yüz lira. İnanılmaz pahalı. Yani bir sebzeliğe o kadar para vermek istemiyorsun doğal olarak. O yüzden e, bir gün kapalı yolda geziyordum. Yani daha doğrusu pandemiden dolayı makrome işine <laughs> girmiştim evde. Boş vakit çok fazla olduğu için. Serkan gider misin?
Makrome.
Orada gezerken e, gencerler var arkadaşlar, ışıklar. Yani bilmiyorum biliyor musunuz? Oradan bir sebzelik bulmuşum ki ya inanamazsınız. yüz altmış yedi liraya falan aldık. Ve inanılmaz güzel. Benle birlikte annem, teyzem, arkadaşlarım falan da aldı. Hemen size onu da göstermek istiyorum. Aşırı cici duruyor.
Şöyle yine bir e, alttan basmalı bir çöp kovası aldık. Bunu da Koçtaş'tan aldık arkadaşlar. Bu da yine mutfakta pratiklik yaratıyor. Tavsiye ederim yani. Alt kısma geçeceğiz artık. E, alt tarafta neler var? Şu şekilde onlara bakacağız. Alt tarafta neler var onlara bakacağız. Aynı zamanda bu tatlış halımı da e, Instagram'dan aldım arkadaşlar. Halı Home olması lazım. Şöyle onu da göstereyim size. Böylece mutfağıma çok yakıştığını düşünüyorum. Bunları da Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Hemen ocağımın kenarında bir tane çekmecem var. Bunun içerisinde neler var bakalım. Fırını, fırın için, fırından çıkan yemekleri almak için bir tane eldiven, ee, ekmek kutusu koyuyoruz. Şu da işte tavayı ve e, tencereyi, sıcak tavayı ve tencereyi koymak için kullanıyoruz. Bunlar Amerikan servisleri. Alüminyum folyo, streç folyo ve küçüklü büyüklü çöp poşetlerim. Şunları da arkadaşlar Ikea'dan iş arkadaşım Elif bana almıştı. Bulamıyordum <laughs> bayağıdır. Denk gelmiş almış sağ olsun. O kadar kolay oluyor ki, o kadar pratik ki anlatamam yani. Hemen bir alt tarafta burada e, tüpümüzü koyacağımız bir e, alanımız var. Bir de onun üzerine yine Amerikan servislerim var arkadaşlar. Bunları da çok kullanıyorum. Bunları da oraya koymayı uygun buldum. Burada yine annemin yaptığı reçeller, Malatya'dan gelen reçeller, işte tarhana, e, bazı soslarım var. E, burada da onları saklıyorum. Bu dolapta. Yine şöyle bir diğer yan dolaplara geçelim. Hemen ocağımın altındaki çekmeceye bakalım. Burası biraz karışık. Yani buraya ne yapsam çözemedim. Çünkü e, her şeyi kullanıp bir pakete koyup şuraya kaldırmak istiyorum ama öyle kolay olmuyor. Şunlar hayat kurtarıyor arkadaşlar. Burada bazı kullandığım baharatlar var. Onları kullanıyorum. Aynı şekilde şuraya da bitki çaylarımı koydum. Hemen pratiklik yakın olsun diye. Şurada da yine aynı, şurada da arkadaşlar kaşık, çatal, işte diğer bıçaklar, hepsini buraya bu şekilde yerleştirdim. Ee, şunları, e, bu bu çekmece bayağı geniş. Bunları e, Ikea'dan kestirdik. Kendi e, çekmecenize uygun oraya gidip kestirebilirsiniz kolay bir şekilde, basit bir şekilde. Burada küçük tatlı kaşıkları, salata kase, salata kaşığı, çatalı, e, çatal, kaşık, yine küçük e, çatallar, e, bıçaklar, meyve bıçakları, normal kullandığım bıçaklar, ekmek bıçakları. Şunlar da sos sürmek için kullandığım bıçaklar. Bunları da Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Şurada yine hmm, Salatalık soyacağı. Arkasında da yine pasta için kullandığım bir e, kaç malzemem var. Burada küçük kaşıklar var, plastik kaşıklar var. Bazen işe yarıyor. Onları kullanıyorum arkadaşlar. Hemen bu alt tarafta e, tencerelerimi koydum. Şu tencereleri Karaca'dan almıştık, almıştım biliyorsunuz. Bilmiyorum, bunları tanıtımı hatırlamıyorum ama yine aynı şekilde Karaca'nın Diamond serisi. Yani mesela burada şöyle bir şey oldu. Yani bu neden oldu anlamış değilim ama genel olarak bu Karaca'nın Diamond serisinden çok memnunum. Yine burada e, Tefal'in wok tavası var. Altta yine Karaca'nın granit tavası var. Biraz da, bir, bir tane de şöyle küçük bir sos tavası var. Yani bunları da doktorum almıştı Karaca'dan. Yine ikisi de fırına girebiliyor. Çok güzel bir şekilde kullanışlı. Alta da e, işte pasta e, kalıplarını koydum. Biliyorsunuz ki e, Karaca'dan aslında çok memnunum ama yani anlayamadığım bir şekilde birkaç bir şey oldu. Onları göstermek istiyorum size. Az önce söylediğim olayı göstereceğim size. Yani içinde hani buna ben asla metal bir şey de kullanmıyorum. Bir kaşık da kullanmıyorum. Ama içerisinde şöyle boyalar kalkma yaptı. Yani anlam veremedim. Köşesinde de oldu. Bu arada yani illa Karaca hani veya Karaca'da olur da Tefal'de olmaz diye bir şey yok. Yine anlamadığım şekilde Tefal'in wok tavasını aldım biliyorsunuz. Yine anlamadım ve çok az kullanmama rağmen onda da şu şekilde köşelerinde böyle şeyler oluştu. Yani anlam veremiyorum ve o yüzden böyle olduğu zaman da acayip sinirleniyorum. Yani şu sos tavasını e, markasız, yani önüme geldi, aceleyle bir yerden aldım. Nereden aldım bile hatırlamıyorum. Asla sorun yaşamadım. Ne bir atma ne bir çizme, hiçbir şey yok yani. Ne bir atma ne bir çizgi, hiçbir şey olmadı yani. Diğer tarafa geçelim. Hemen orası da şurası. Lavabomun altı. Lavabonun altı yani genelde e, temizlik malzemeleri koyduğum bir yer olsun istedim ki suyla yakın olması açısından ona bakalım şimdi. Burada genelde e, nasıl söyleyeyim, bulaşık makinesiyle alakalı işte tuzu, ilacı, e, temizlik malzemelerim var. E, yine aynı şekilde arkada da temizlik malzemelerim var. Bulaşık deterjanım var. E, burada da e, bazı kullandığım waffle makinesi, yumurta haşlama makinesi ve tost makinesini buraya bu şekilde koydum. Yani çünkü burası da yine e, bulaşık makinesine ilaç koyma dışında ve temizlik malzemelerini alma dışında aşırı kullandığım bir dolap değil. Ama yine de o şekilde yerleştirebilirsiniz siz de. Gayet pratik oluyor. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ee, kendi e, düzeninizin olduğu, kendi tasarladığınız, kendi dizayn ettiğiniz mutfak olduğu zaman, yani bilmiyorum, ben kendi adıma söyleyeyim, bir kadının en e, önem verdiği yerlerden biri evinde mutfaktır. Rahat olsun, düzenli olsun, geniş olsun ister.
O gelen sesler buzdolabı buz yapıyor şu an. O yüzden buna alışana kadar da akla karayı seçtim yani. Oturuyorum birden pat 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 sesler geliyor. Buz yapıyor buzdolabımız. Neyse. E, mutfak dediğim gibi çok önemli bir alan. Mutfakta neler mi yapıyorum? Ne yapmıyorum ki? Pastalar, börekler demek isterdim ama maalesef çalıştığım için sadece yemek yapabiliyorum. Elimden geldiğince de e, Serkan'ın istediği pasta ve börekleri yapmaya çalışıyorum. Güzel bir tavuk yaptım, ona bakalım. Şimdi bize güzel bir akşam yemeği ziyafeti. <laughs> Şu an Serkan da çok acıktı, beni bekliyor. Ee, videomu beğendiyseniz eğer lütfen abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Neler yapmıyorum ki?